İnsanlığın kökeni ve gelişimiyle ilgili alışılmış düşünceler 21. yüzyıl adına artık yeterli görünmüyor. Evrimcilik ve yaratılışçılığın yazdığı geriye dönük olası senaryoların verdiği cevaplar tarafsız beyinlerde soruların tam karşısına oturamıyor. Çünkü iki taraf tüm kanıtlarını sunsa da parçalar arasındaki boşluk bugünkü insanın dünya üzerindeki geçmişini mantıklı bir düzleme koymamıza engel oluyor. Şüphesiz ki eldeki somut verilerle gerçeğin tamamına erişmemiz henüz söz konusu değil. Ama bu durum bizim bazı olasılıkları yok saymamızı gerektirmiyor. Sıra dışı senaryoların gerçek olabilme ihtimalini düşünmeden edemiyoruz. Geçmişimiz üzerinde tartışmaya, düşünmeye, araştırmaya elbette devam edeceğiz. Ta ki somut ve tam gerçeğe ulaştığımızı bütün insanlık olarak kabul edene kadar. Tabii ki mevcut sistematik rantlara tehdit oluşturan, sıra dışı fikirleri dile getirenlerin tarihte başına gelenleri bilmemize rağmen. Metafizik olguların insanın yaratılışına dair geleneksel bilgilerin içinde tek tanrı tarafından yaratılmışlık ya da evrimcilik kalıbından taşan bambaşka bir savunusu var ki o da insanın yaratılışında bir takım dış etkilerin bilinçli müdahalesi olduğudur. Güncel söylemeli UFO'lar ya da uzaylılar tarafından Ademoğluna etkilerde bulunduğu düşüncesi son yıllarda çok fazla taraftar buldu. Ve işte bu noktada son 50 yıldır yaratılışçılık ve evrimcilik söyleminden çıkıp metafizik bir bakış açısına yönelme yolu açıldı. İnsanoğlu geçmişte dünya dışından etki ve müdahale görmüştür. Bu müdahaleler hala devam etmektedir. Biraz sıra dışı gelse de bu iddia çok ciddi kanıtlarla her geçen gün daha fazla gerçekçiliğiyle karşımıza çıkıyor. Öncelikle arkeolojik keşifler reddedilemez durumda artık. Özellikle son 30 yılda öncelikle çok da ciddiye alınmayan Denikin'den sonra Sitchin ayakları daha yere basan iddialarda bulundu. 12. Gezegenle başlayan kitaplar dizisi bize Nibiru ve Anunnakiler kelimesini tanıştırdı. Sitchin'in dünya kronolojisi olarak hazırladığı liste şimdiye kadar bildiğimiz her şeyin üstüne çizik atıyor ve bambaşka bir senaryo yazıyor.
Gökyüzünden yere inen tanrılar, maymunun kadının yumurtası ile kendi spermlerinden bir adamı yarattılar ve üreyen yeni ırkla yeryüzünde medeniyetler kurdular, şehirler yönettiler. Geçmiş uygarlıkların kalıntıları ve genlerimiz onların izlerini taşıyor. Dünyalı ırk, göksel tanrıların medeniyetleri için kölelik yaparken uzaylı tanrılar birbirine düştüler. Kavgalar ve savaşlar sonucunda yeryüzünden çekildiler ve insanoğlunu kendi kaderine baş başa bıraktılar. Ve hala bizi yine gözlemeleri ve kurtarmaları için dönmelerini bekliyoruz. Mesih, Mehdi, İsa ya da herhangi başka bir isimle. Çözümlenen binlerce Sümer tableti sanki bir bilim kurgu filminin senaryosu gibi Sitchin tarafından önümüze atıldı. İster filmin kahramanlarından birini oynayın, ister sinema locasından patlamış mısır yiyerek seyredin. Üstelik Sitchin bu konuda yalnız ve desteksiz de değil. Graham Hancock, Peter Thompson, D.S. Allen gibi isimlerin arkeolojik ve kayıtsal araştırmaları mit olarak kabul edilen bazı gerçeklerin kabulünü sağlamaya yardımcı oldu. Çünkü sadece Sümerler değil, mevcut dinlerden önceki diğer eski mitlerin ve uygarlıkların gizemleri de dış müdahale savunusunun altını hızla dolduran hikayeler içerir. Uçan tanrılar, insanla konuşan kanatlı melekler, gökyüzünden giden ateş arabaları, Tanrı'nın ateş saçan okları, denizin üstüne dolaşabilen, gökyüzünden insana korkunç seslerle seslenebilen tanrılar gibi mitsel olgular eskisi kadar hayal ürünü sayılmıyor artık. Hint, Maya, İnka, Sümer, Göktürk gibi bir sürü yaratılış efsanesindeki göksel etkiler birbirinden epey uzak coğrafyalarda bile ortak noktalar taşır. Birçok efsane ve mit, köklerimiz ve medeniyetlerimizin başlangıç noktasında göklerden gelen bir takım sıra dışı tanrısal olgulardan bahseder. Bu hikayelerde dünyayı ziyaret eden göksel tanrıların birbirleriyle gökte savaştığı, insanlara teknik ve yaşamsal bilgi verdiği, insanlarla cinsel ilişkiye girdiği, dünyada medeniyetler ve hanedanlıklar kurduğu anlatılır. Dünyanın pek çok yerinde hala ayakta kalan olağanüstü mimari özellikler taşıyan eserlerin nasıl yapıldığı gerçek anlamda bir sır. Mısır'daki piramitler, Lübnan'daki Baalbek, Bolivya'da Titicaca Gölü yakınındaki Tiahuanaco, Meksika ve Merkez Amerika'daki büyük tapınaklar, Çin'deki piramitler örnekleri teşkil etmektedir.
Türkiye'deki 8000 yıllık Çatalhöyük'te son derece iyi parlatılmış obsidyen ayna, modern teknolojiyle yapılabilecek küçük delikleri olan taş boncuklar ve madenlerin eritilip kullanmasıyla ilgili mevcut bilimin kabul ettiği hiçbir mantıklı açıklama yoktur. Somut arkeolojik eserler kadar bilim, matematik, astronomi, takvimler ve ezoterik bilgilerle ilgili ilk kaynakların yolu hep gökyüzünden gelen tanrılara çıkar. Peki kimdi bu Anunnakiler? Birçok uzman ve araştırmacıya göre Sümer tarihindeki anlatılar Tevrat'a, oradan da İncil'e aksetmiştir. Ve Sümer yazıtları dış müdahalenin en ayrıntılı kanıtlarıdır. Sümerlere göre Güneş sisteminin bizim tanımadığımız bir gezegeni olan Nibiru'dan gelen Anunnakiler, dünyadaki altını çıkarmak üzere işçi yaratmak istemiş. Dünyadaki ilkel dişinin yumurtası ve Anunnaki spermlerinin birleştirilmesiyle laboratuvar koşullarında oluşan zigot, taşıyıcı Nibiru kadının rahmine yerleştirilmiş ve güçlü maden işçisi yaratılmıştır. İlk yaratılan erkekten sonra taşıyıcı annelerin zorlanması sebebiyle kendi kendilerine üresinler diye ilk adamının hücresinden dişisi yaratılmış. Bu ilk yaratılan Anunnaki insan melezi çiftinin kutsal kitaplardaki Adem ile Havva olduğu iddia ediliyor. Kendileri kadar uzun ömürlü ve zeki olmasını istemedikleri Adamu'nun yüzünden Nibiru'nun devrik komutanı Anu'nun oğulları Enlil ve Enki birbirine düşmüşler. Yeni oluşan insan ırkına yardım eden tanrı Enki olmuş. Adem ve Havva dünya üzerinde çoğalmış ve Anunnakilerden öğrendiği bilgilerle medeniyetler yaratmış. Sitchin'in kronolojisinde 300 bin yıl öncesinden başlayan bu yeni ırk, M.Ö. 11 binde oluşan tufana kadar ilkel işçi Adamu'dan düşünebilen, konuşabilen, üreyebilen, olağanüstü kentler kuran, astronomi öğrenen, matematik bilen, tanrılar adına savaşabilen, tanrılara benzemek için gökyüzüne çıkmanın ve ölümsüzlüğün sırlarını bulmaya çalışan, dünyasal hırsları olan insana dönüşmüş. Sümer yazıtlarına göre geçiş gezegeni olan Nibiru'dur. Onun geçişinden oluşan çekim alanından dünyada meydana gelecek etkiler Anunnakiler tarafından bilindiği için dünyalı Ziusudra, Enki tarafından gizlice uyarılmış. Ziusudra kendisi ve diğer canlılar için Enki'nin tarif ettiği gibi bir gemi yapmış. Tufan sonrası ise nehirlerin taşan sularına bentler yapıp tarım ve yerleşim için Ziusudra'ya ve beraberindekilere yardım etmiş. Medeniyet yeniden oluşturulmuş ve tarım yeniden başlatılmış.
Yeni medeniyet döneminde de kardeş komutanlar arasında devam eden güç ve paylaşım sorunları bitmek bilmeden uzun sürelerce devam etmiş. Hatta dünya üzerinde bilinen ilk nükleer savaşa neden olmuş. Bugün kutsal kentler olarak bilinen pek çok şehir o zamanın uzay üsleri ve kritik komuta merkezleriymiş. Altının üretim, kontrol ve ulaştırma merkezleri olmak üzere kurulan şehirlerde savaşlar olmuş. Sina çölünde bugün bile izleri olan ve uzaydan görülebilen etkiler bırakan savaş, medeniyetin de sonunu getirmiş. Anunnakilerin dünya yönetiminden çekilmesine neden olmuş. Tevrat'ta Anunnakilerin adı Nefilimler olarak geçer ve İngilizceye devler olarak çevrilmesine rağmen gerçek kelime anlamı gökten inenler ve gözcülerdir. Anunnakiler yeryüzünden çekilirler. Fakat bıraktıkları ezoterik bilgiler binlerce yıl pek çok kültürün ve topluluğun içinde şifrelenerek saklanır. Bu grubun içinde simyacılar, kabalistler, gnostikler, şövalyeler ve masonlar vardır. Masonluğun kurucusu kabul edilen Hiram Abif, 3000 yıl önce Kudüs'te Solomon Tapınağı'nı yaparken gerçek Anunnaki ile İsrailoğullarının Yehova adını verdiği Tanrı arasındaki bağlantıyı biliyordu. Bu bilgisi yüzünden İsrailoğullarıyla ters düştüğü için öldürüldü ve bu bilgilerin hala sır olarak masonlarda olduğu söylenir. Eski mitlerden sonra var ola gelen dinlerde ise dış dünya müdahalesi peygamberler aracılığıyla devam eder. Örneğin Hezekiel peygamber alevli bir arabayla yukarıya kaçırılmıştır. Nuh ve Hanok'un da uzaya götürüldüğünden bahsedilir. Uzaylı tanrılar kendi aralarında paylaşım ve iktidar kavgaları yaparken insanoğlu da bu kavgalardan nasibini farklı şekillerde almış. Kendi bilinci yükseldikçe, bağımsızlığı için verdiği tepkiler ortaya çıktıkça dost olan Anunnakilerden de yardım almaya devam etmiş. İyi tanrılar insana yardım ettiği için kötü tanrılar tarafından sürgüne gönderilmiş ve tarih her seferinde kazanan tarafından yeniden yazılmış. Tanrıların çekildiği M.Ö. 2023'ten itibaren dünya çok hızlı değişimler gördü. Terk eden tanrıların adını kullanıp korku yaratarak Adem ırkını kandıran güç merkezleri kendi aralarındaki ittifaklarla 4000 yıl içerisinde inanılmaz ilerleme kaydettiler. Güç sahibi olanlar kiliselerle işbirliği yaparak yeni icatları kendi lehlerinde kullandılar. Zenginleştikçe halkı etkisiz hale getirdiler. Aç kalmaktan korkan işçi sınıfı oluştu.
Batı dünyası yüzyıllarca kilise engizisyonu altında inledi. Binlerce kadın yakıldı. Milyonlarca insan eğitimden, bilgiden uzak kaldı. Bilgilenmeyi günah saydı. Bilimin, politikanın para tuzaklarına düşmesiyle oluşan dar görüşler, metafizik deneyimleri anormal, bilincin en önemli unsurlarını ise paranormal olarak karaladılar. Bireysel bilinç uyuşturuldu ve toplu bilinç geriledi. Resmi ve maddeci bilim endüstriyel gücün elinde uşak oldu. Şehirsel yanlış büyüme, otobanlar, kutu gibi binalar, fabrika ve maden atıkları, çöpler, gürültü ve kirlilikle uçan araçlar doğal ekosistemimizi yok etti. 21. yüzyıla girdiğimizden beri kuantum düşünceyle fizik, bilinci yeniden keşfetmiştir. Psikoloji insana bütünsel açıdan odaklanmıştır. Tıp kendi kendini iyileştirme gerçeğiyle karşı karşıya kalmıştır. Metafizik ve tarihsel kayıtlara göre insanoğlu var olduğundan beri fiziksel olmayan varlıklardan bilgi almış, görüntüler görmüş, sesler duymuş, eterik ya da etten kemikten varlıklarla karşı karşıya gelmiştir. Bu bilgilerin doğruluğunu kabul etmeden önce gerçekliğini kontrol etmeliyiz. Ve bunun yolu tüm bilgi felsefesi yöntemlerini verimli şekilde kullanmaktan geçer. Epistemoloji bize eski mitlerden, kutsal kitaplardan, gen bilimden, coğrafyadan, arkeolojiden, tarihten, dil bilimden, astronomiden metafiziğe kadar geniş bir yelpazede gezdirir. Bu gezintilerden birisi de DNA çalışmalarının takibidir. Science dergisince kafa karıştırıcı buluş olarak adlandırılan bir açıklama yapıldı. İnsan genetik yapısında bulunan 223 genin genetik evrim ağacında bulunması gereken evrimsel öncelleri yoktu. İnsan bu genleri nereden almıştı acaba? Bakteriden omurgasızlara ve nihayet modern insana doğru uzanan evrimsel gelişmede bu 223 gen omurgasız aşamada hiçbir biçimde yoktu. Bu nedenle bilim adamları bu genlerin varlığını açıklamakta zorlanıyorlar ve tahminlerde bulunmaktan başka bir şey yapamıyorlar. Daha önce yapılan çalışmalarda mitokondriyal DNA ile yapılan tespitlerde tek bir kadından ürediğimiz kesinleşmişti ve 223 farklı gen açıklaması ile evrim teorisi bir yara daha aldı. Matematiksel gerçeklere göre de evrende yalnız olmamız mümkün değil. Bütün kanıtların gerçekliğine rağmen insan tarihinde gelişmiş dünya dışı varlıkların etkisini yok sayıp başımızı kuma gömmeye devam edebilir miyiz? Yoksa çok boyutlu ve bizden başka varlıkların da yaşadığı evren gerçeğini kabul etmeye başlayacak mıyız? Türümüzün bölünmüş kişiliğini doğal bütünümüze tamamlamaya çalışacak mıyız? Kayıp tanrılar şimdi neredeler, bizi ziyaret etmeye devam ediyorlar mı?